Bakın gerçek altın. Gördünüz mü? Bugün bir müşterimiz geldi. Kendisi kuyumcuymuş. Bunun altın olduğunu söyledi. Bu on üç santim çapında bir halka. Arkadaşımız bunun altın olduğunu söyledi ve cihazı, cihazda bunu denemek istediğini söyledi. Biz de hay hay dedik. Cihazımız tabii açık ayrım bölümünde. <clears throat> Cihaz kıymetli deyince dedim ki şu halkayı bir bana verin bakayım. Nasıl bir altınmış o bir göreyim. Benim cihazım altın altın der kardeşim. Altın olmayan bir şeye kıymetli veya kıymetsiz demez. Tabii elime alınca anladım ben. Yıllardır altınla uğraşan bir adam olarak, altının kimyasını bilen bir adam olarak dedim ki kardeşim bu altın değil. Nereden anladın abi dedi. Bak birincisi dedim ağırlığından anladım. Bu altın değil. Muhtemelen bunun üzerinde birkaç mikron kaplama var. Evet abi dedi, bu altın değil. Bu bir bakır. Ben bunun üzerine iki mikron altın kaplattım. <laughs> Ve cihazın buna ne diyeceğini merak ettiğim için getirdim dedi. Aha dedim, sen kendi gözünle gör cihaz ne diyor. Evet arkadaşlar, altın kaplama, iki mikron altın kaplamaya altın demiyor cihazımız. Bakın gerçek altın. Gördünüz mü? Sanki bir analizatör gibi çalışıyor cihazımız. Bir analiz yapıyor sanki. Altın kaplamaya hayır altın değil diyor. Ama gerçek altına evet bu altın diyor. Şimdi altın altın diyebilen cihaz Goldfinder, Neon, Golden Rain ve Golden Warrior, yani Uğur Elektronik'e ait cihazlar. Hiçbir zaman şaşırmıyor altında. Yeter ki algılama mesafesinde bunu yakalasın. Altın olarak ayırabilir. İster bunu iki mikron kaplayın, ister beş mikron kaplayın, hiç fark etmez. Buna yine altın demeyecektir. Ama gerçek altına altın demeye, demeye devam edecek cihaz.